Heros kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle arkadaşlar artık kanalımızdaki ilk çekilişimizi yapıyoruz. Ee, bildiğimiz gibi kanalımız şu anda elli abone oldu e, kanalımız. E, çekilişte ne vereceğiz? E, Zula Zula olarak e, Epin vereceğim. Zula altını vereceğiz. E, peki bunun şartı ne? E, bildiğimiz gibi Heros kanalımıza kanalımıza abone olan ve abone olan ve alt tarafta vereceğim zaten linkini. YouTube abone like izlenme yorum hilesi iki bin yirmi bir olan videonun altına altına like atan ve videonun altına yorum yapan e, abone oldum, videonuza abone oldum, e, çekilişe katılıyorum yazan herkes çekilişe katılacaktır arkadaşlar. Peki e, Zula nedir? E, Zula şöyle bir oyun. Türk yapımı ilk ve ilk Türk yapımı oyun Zula'mız. E, çok güzel şeyler var. Ben de oynuyorum aslında. E, şöyle bir bakalım. Yeni Mardin haritası geldi. Tamamen e, gerçek haritalar var. E, silahlarımız var. Rekabet modumuz var. E, bayağı hediyeler falan dağıtıyor. Kasaların içinden şey çıkıyor. Evet, alta doğru iniyoruz. E, artık iOS ve Android'de de var. E, Play Store'da. Bayağı bir şeyler var gördüğümüz gibi. Biz de Zula altını hediye, hediye, hediye edeceğiz size. E, böyle çok fazla oynayan kişi var. E, şu anda milyonları aşan rakamı var. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Evet, oyundan da e, bazı resimler bu şekilde gördüğünüz gibi. E, Türk yapımı bir oyun biliyoruz. Aslında ilk de ilk Türk yapımı. Bunun Avrupa modu da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Avrupa modu, e, bayağı bir harita var içinde. İstanbul'dan tutun yani mesela e, Adıyaman'daki Nemrut haritası var mesela. İstanbul'daki Üsküdar sokakları var. Gemimiz var mesela. Sonra yeni Mardin haritası geldi zaten. Safranbolu var arkadaşlar. Çukur haritası falan var arkadaşlar. Bayağı güzel bir oyun. Peki vereceğimiz Zula altın miktarı ne kadar? Hemen Pure Digital'e geliyoruz. Buradan e, tamamen sadece Zula için değil, P U B G için de, farklı oyunlar için de e, oyun içi paralar alabiliyorsunuz ve kesinlikle güvenilir bir site. Alt tarafa doğru indiğimizde üç bin Zula altını az bence. beş bin sekiz yüz elli Zula altını da az. Tam olarak size otuz beş lira değerinde, otuz beş lira değerinde on altı bin iki yüz elli Zula altınıza vereceğiz arkadaşlar. Tamamen gerçek. Ee, kanalımızda e, eğer ki bu videomuz bu videomuz toplam olarak bin görüntülenme oluncaya kadar şu anda e, dört yüz altmış üç görüntülenme, hatta bir yenileyelim.
Şu anda dört yüz altmış üç görüntülenmemiz var arkadaşlar. Bu videoyu beğeni atıp altına da e, tabi kanalınızda kanalıma, kanalıma da abone olup altına da e, kanalınıza abone oldum. Bu videonun ama bu videonun altına atarsanız, sadece bu video altına da linkini koyacağım bu videonun altına. Yaparsanız arkadaşlar e, tabii ki de çekilişe alınacaksınız. E, çekiliş sonuçları ne zaman? Bu bin, bin görüntülenme olana kadar zaten bu yaklaşık olarak beş yüz görüntülenme falan kalmış. beş yüz kişi gireceğini düşünüyorum. Hani bir çekiliş için yüz elli kişi girerse zaten e, gerisi gelir diyelim. E, yeniden söylüyorum. on altı bin iki yüz elli Zula altını veriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyoruz. Güle güle arkadaşlar.